Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Yavaş yavaş maçın havasına girmemiz gerekiyor. Trabzonspor takımımız biliyorsunuz hafta sonunda Göztepe ile karşılaşacak. Ve buradaki takımda da eksiklikler var. Bizde güzel haberler var. Tabi burada söz Fatih Tekke'de. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Uğurcan Çakır'la alakalı Ertem Şener'den bir açıklama geldi, Ertem abiden. Biraz bunu değerlendireceğiz. Shaparenko transfer dönemimizin en önemli isimlerinden bir tanesiydi. Son dakikaya kadar Shaparenko'nun adını konuştuk. Gündemdeydi ve Shaparenko ile alakalı da bir açıklama geldi. Trabzonspor'umuzu da içine katarak bunu da sizinle beraber değerlendireceğiz. Tolisso sabah konuştum. Nazarenko tekrar gündeme geldi. Sol önde oynayan bir oyuncu. Trabzonspor takımımızda bakıyorum yorumlarınıza. 8 numaraya daha kreatif bir oyuncu gelmesini istiyorsunuz. Yeni Kolman'ını bulsun istiyorsunuz. Hani bizim dönemimizden olduğu için Marek Hamšík'i bulsun istiyorsunuz. Farkındayım. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Şimdi burada son durumu, son detayları konuşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bakın, bir kısa bir maç önünü yapalım. Zaten geniş bir maç önü yapacağım sizlere ama ben kısa bir şöyle bir şey söyleyeyim. 7 maçtır kazanamıyorlar. Şimdi 7 maçtır kazanamıyorlar ve son 7 maçta 3 beraberlik 4 tane de mağlubiyet aldılar. Bir türbülansa girdi Göztepe. İyi bir takım. 10 kişiyle bize neler yaptığını hatırlayın. İyi bir takıma karşı oynayacağız. 5 tane oyuncusu gelmiyor arkadaşlar. Jalma, İshak, İsmail Köybaşı, Nelsen ve Novatis Mirosi. Novatis Mirosi bence en etkili oyuncularından bir tanesi. Orta sahada oyuncu olmayacak. Onun dışında diğer oyuncular biraz daha tamamlayıcı oyuncular ama etkili bir oyuncu oynamayacak arkadaşlar. 5 tane eksik de geliyorlar. Bu 5 eksik var ama bizdeki eksikler daha ciddi arkadaşlar. Bizim eksiklerimiz daha ciddi. Stoper mevkisinde Batagov Adile'yi yırttı. Hüseyin Adile'yi yırttı. Aynı zamanda Savic sakat. Şimdi Savic'i değerlendireceğim. İleride Banza cezalı. Trabzonspor takımımızdaki eksikler daha fazla. Simon Banza yok zaten. Bu bizim için en büyük handikap. En önemli gol silahımız olmayacak maçta. Bak, en önemli oyuncumuz bence hücum bölgesinde. Skora da en çok katkı yapan oyuncumuz. Savunmada Batagov kilit adam. Genç, dinamik bir oyuncuydu. Yok. Savic'i şöyle bir durum söyleyebilirim. Savic bütün her şeyi yapıyor şu anda arkadaşlar. Sıçrama, kafaya çıkıyor, vuruyor, şutunu atıyor. Benim aldığım bilgiyi söylüyorum sizlere. Dribling, dönüş, her şeyi yapıyor. Söz Fatih Tekke'de. Sakatlanma riski var mı yok mu? Bunu biraz test etmek lazım. Savic'in durumunu Fatih Tekke kararını verecek. Çünkü bizim bu Bodrumspor maçımız var. Kötü bir döneme denk geldik maalesef.
Yani bu sakatlıklar çok kötü bir döneme geldi. Niye? Çünkü arka arkaya maçlarımız var arkadaşlar. Arka arkaya biz maç oynayacağız. Bu arka arkaya maçlar bak 30 Mart Cumartesi günü saat 4'te Trabzonspor Göztepe Spor maçı var. 2 Nisan Çarşamba Türkiye Kupası çeyrek finali Trabzonspor Bodrumspor maçı var 17.45'te. Maçların saatleri de skandal. Onu da ayrı bir konuşmamız lazım. 1 Nisan'da UEFA Gençlik Ligimizin maçı var. U19'un maçı var. Yani maçlar sıkışmış bir vaziyette. Daha sonra lig maçı olacak. Maçlar sıkıştı. Onun için Savic'in kararı teknik direktörde. Nwakaeme gene yok. Şu an Nwakaeme'de yok diyenler vardır mutlaka. Nwakaeme bireysel antrenmanlara başladı. Baktığımda hücumda Banzam yok. Kanatta Nwakaeme'm yok. <laughs> Stoperde iki tane stoperim yok. Ciddi anlamda benim daha çok zor durumda olduğumu söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an mevcut durum bu şekilde. Trabzonspor takımımızın özetini geçeyim istedim sizlere. Savic hocanın kararında ama Bodrum maçı olduğu için de burada bir geri vitesimiz var arkadaşlar. Savic'in ama sahaya dönmesi bizim için olumlu. Şimdi arkadaşlar Uğurcan Çakır'ın transfer haberleri konuşuluyor. Her dönem Galatasaray'la adı geçiyor. Doğal. Uğurcan Çakır'ı Galatasaray'ın istememe ihtimali yok. Muslera yaşlandı. Muslera artık kötü goller yiyor. Ligin en iyi kalecisi Uğurcan Çakır gözünün önünde. Kaleye ben Uğurcan Çakır'ı getiririm istemesi kadar normal bir şey yok. Ama Uğurcan Çakır'ın da gözü yurt dışında. Ben yurt dışına gideceğim diyor. Türkiye'den herhangi bir takıma gitmem diye kapıları da kapatmıştı aslında Uğurcan Çakır. Şimdi tabii Ertem Şener'den de bir açıklama geldi. YouTube kanalında bir açıklama yapmış. Bu da tabii sosyal medyada birden yayıldı. Hemen arkasından Shaparenko'ya geleceğim. Shaparenko'da flash iddia var çünkü. Şimdi Trabzonspor kanadından edindiğim bilgileri aktararak diyor bak. Trabzonspor'dan edindiğim bilgileri aktararak diyor. Bizzat Trabzonspor cephesinden öğrendim. Kesinlikle Uğurcan Çakır'la alakalı bir girişim olmamış diyor. Şu an için konuşuyor. Gidersem eğer Avrupa'da iyi bir takıma giderim diyor Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır Trabzonspor bayrağıdır dedi. Bak Uğurcan Çakır Trabzonspor'un bayrağıdır demiş. Bu açıklamada Uğurcan Çakır'ın geleceğiyle ilgili tartışmaları da bir kez daha gündeme getirdi diye de haberin devamı var. Yani Uğurcan Çakır'ın, ben de biliyorum arkadaşlar, Uğurcan Çakır'ın Galatasaray, Fener, Beşiktaş herhangi bir Türkiye'de herhangi bir takıma gitmek gibi bir amacı yok. Zaten burada parasını kazanıyor. Zaten burada kaptan, kral arkadaşlar, kral. Oraya gidip de onlarla uğraşacak bir durumu da yok. Burada simgeleşmiş bir oyuncu pozisyonunda çok da iyi işler yapıyor. Saygı, sevgi son derece muazzam zaten. Oyuncu buradan gideceği yer Avrupa olması lazım. Eğer Uğurcan Çakır buradan giderse zaten İstanbul'a, o zaman Uğurcan Çakır adında bence talihsiz bir karar olur. Her zaman bunu söylüyorum. Uğurcan Çakır'ın Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'dan alabileceği hiçbir şey yok. Zaten milli takımı da alıyor. Hani oraya gider milli takıma da oynamaya başlatıyorlar. Orada gittiğinde daha bir sıcak oluyorlar. Ha İstanbul'a geldi bak falan deyip milli takıma daha rahat atılıyor ama ben Uğurcan Çakır'la alakalı yorumumu yapayım. Trabzonspor takımımızda duracak.
Buradan da Avrupa'ya gidecek abi ama yaşı da ilerliyor. Artık Uğurcan Çakır'ın zamanı da geliyor bence. Bu sene gene çok güzel bir sezon geçiriyor. Bayağı da iyi bir işler yapıyor. Takımın da kaptanlığını da iyi yapıyor şu anda. Bakalım Uğurcan Çakır'la alakalı Ertem Şener'den böyle bir açıklama gelmiş. Ama şunu da biliyorum. Şampiyon olduğumuz dönemden sonra, hatta bunu bizim yerelde de konuşmuşlar, yazmışlar. Şampiyon olduğumuz dönemde bir Galatasaray'dan bir yoklama yapıldı. Uğurcan Çakır istendi arkadaşlar ama şu an herhangi bir girişim, herhangi bir durum yok. Sabaha kadar isteyebilirler. Uğurcan Çakır'ın bir kepsi var. Şöyle göz kırpıyor. Formamı TS Club'dan alabilirsiniz diyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Formasını TS Club'dan alabilirsiniz. Arkadaşlar Poyraz Efe, daha sonra Shaparenko, Tolista'yla da videomuzu tamamlayacağım. Ümraniyespor Teknik Direktörü Bülent Bölükbaşı demiş ki bakın Poyraz Efe'yi Fatih Tekke sezon sonu istemiş kadroya. Poyraz Efe çok iyi bir oyuncu. Gelişime de açık, potansiyeli çok yüksek. Biz Poyraz Efe'yi bence istediğinden o kıvama getirebilmek için o şansı veremedik. Abdullah Avcı, biz işte Şenol Güneş yapamadık arkadaşlar. Oyuncuyu oynattı, gol attı, bir daha kadroya sokmadılar. Bu kadar genç bir oyuncu, milli takımlarda bu kadar fark oluşturan bir oyuncuyu bu duruma sokmamamız lazımdı. Poyraz Efe Yıldırım Türk futbolunun geleceği adına umut veren bir santrafor adayı. Güçlü fiziği, oyun zekası ve gol yolundaki etkinliğiyle ön plana çıkıyor demiş hocası. Trabzonspor gibi büyük bir camiada gelişim izlemek değerli olacak. Fatih Tekke gibi bir efsane golcüyle çalışacak olmasa da onun adına büyük bir avantaj demiş. Fatih Tekke ile çalışacak olması. En önemli detay da şu benim gördüğüm kadarıyla. Gelişime çok açık bir oyuncu. Oyun algısı çok geniş bir oyuncu. Oyun bilgisi çok iyi diye de bir başlık, bir söylemde bulunmuş. Poyraz Efe'yi niye gündem alıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Alttan geliyor. Bak alttan diyorum, Ümraniye'ye gitti. Orada pişiyor, gol atıyor. Gene söyleyeceğim. Orada mücadele içerisine girdi. Oradan güzel, sağlam bir şekilde geliyor Poyraz Efe. Poyraz Efe'nin teknik direktörü bu şekilde açıklama yaptığı için bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Trabzonspor takımımızda şimdi Shaparenko konusu çok ciddi bir konu. Alınması gereken bir oyuncu mu? Kesinlikle nokta bir transferdi Shaparenko. Ama şimdi Ukrayna'nın ünlü bir spor yazarı, spor muhabirinden bir açıklama gelmiş. Ünlü bir muhabirden. Dinamo Kiev'in orta saha oyuncusu demiş. Trabzonspor'dan ve Almanya'dan Stuttgart kulübünden istek olduğu söylendi demiş. Hani transfer teklifi geldi. Hem Stuttgart hem Trabzonspor. İki takım içinde böyle bir istek oldu demiş. Böyle bir iddia vardı demiş. Ama benim bildiğim kadarıyla Trabzonspor'un adımları somut olmadı demiş. Bak Trabzonspor'un adımları somut olmadı. Yoklamalar yapıldı. Bunu biliyoruz. Biz bu ismi transferin son güne kadar konuştuk. Çok da teyitli bilgiler aldık bununla alakalı. Ama Ukraynalı gazetecinin söylediğine baktığımda Shaparenko ile alakalı somut adımları atılmadı diyor. Bu bence çok önemli.
Ukrayna'da yayın yapan Dinamo Kiev isimli internet sitesinin haberinde Viktor Vatsko, Shaparenko'ya gelince geçen yaz ona Beşiktaş'ın ilgi gösterdiğini, kışın da Trabzonspor'un transferine değerlendirdiğini biliyorum diyor. Ancak orada iş adımlara kadar varmadı demiş. Vatsko, Stuttgart'ın ilgisiyle ilgili şu kaynaklardan bir doğrulama yok ifadelerini kullanarak da sözünü kapatmış arkadaşlar. Biz ama ben biliyorum Shaparenko'yla hani duyduk. Bu duyduklarımız, konuştuğumuz kişilerin yalan söyleyecek kişiler olmadığı için bir bak haberler oldu. Beşiktaş'ın da devreye girdi, hatta bir dönem konuşulmuştu. Trabzonspor takımımızın şuna inanırım. İlgileniyoruz diyorlar ama gidip o bitiriciliği yapmıyoruz. Mesela Mendy'de de somut adım atılmadı. Mesela Mendy istediler. 10 milyon eurolar konuşuldu biliyorsunuz ama o gidip o somut adım bize atılmadığı için biz Mendy transferine bir türlü o masada parayı göremedik. Kulübümüze herhangi bir Mendy'ye karşılık muhabirlerimiz ne diyor? Kulübümüze Mendy'ye karşılık bir para gelmedi yani. Bir teklif yok yazılı. Sözlü. Mendy istiyorum. Tamam kardeşim, ne kadar? 12 milyon euro. Tamam kardeşim, gönder teklifini diyorsun. Teklif yok. Böyle de bir durum var. Böyle bir durum olduğu için de Trabzonspor takımımızda da <laughs> istenen o teklif gelmediği için de bir şey ortada kalmıyor. Bak şimdi Mendy'nin menajeri geldi mesela. Artık herhalde bunu somut adımlara döndürmek istiyorlar diye yorumlamak istiyorum. Göreceğiz nasıl bir şey planlama yapılacağını. Benim yorumum bu şekilde arkadaşlar. Yani bunu da hep beraber önümüzdeki günlerde Mendy'den çıkacak olan haberleri de önümüzdeki günlerde göreceğiz. Okay, Mendy var, birçok oyuncu var. Hala 6 ve 8 oynayan oyuncular da konuşuluyor. Acaba Mendy'nin burada B planı mı yapılmaya çalışıyor? Forcarelli'yi getirdik. Bak hep aynı tip oyuncularla kurulu bir durumdayız. Mendy ha gidecek, ha gelecek, ha gidecek, ha kalacak derken işler biraz daha terse dönmüş olabilir. Şimdi baktığım zaman hani gündem bu şekilde. Tolisso'ya gelelim. Tolisso'nun arkadaşlar Trabzonspor takımımız ilgileniyor. Tekrardan yoklayacak. Bak bir matematik yapmıştık sizinle. Tolisso transferini bitirebilir miyiz? Bunun matematiğini yaptık. Özellikle dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi. Özellikle dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi. Tolisso'nun kulübü 4-5 milyon euro civarında bir bonservis istedi. Tolisso 3-4 milyon euro civarında bir maaş istemişti. Kulübü aradan çıkarsa Tolisso'nun maaş yükü bize dokunmaz. Ufak bir imza parası Tolisso bitirilebilir. Tolisso gündemde. Baktım yorumlarınıza. Çoğu arkadaşımız hani olumlu da var, olumsuz da var. Bununla alakalı canlı yayında bir anket yapacağım. Tolisso anketi. Canlı yayın yapmaya çalışırız gene inşallah bugün. Gene değerlendiririz. Beşiktaş'ın yapmış olduğu hamle, iki tane hakemi tutup maçı canlı canlı böyle analiz edip canlı canlı reaksiyon vermesini de çok beğendim. Sizler de çok beğendiniz. Türk futbol adına üzücü belki bu durum ama bizi de heyecanlandıracak. Bakacağız, izleyeceğiz. Hakemin kararlarını canlı canlı takip edeceğiz sosyal medya kararlarından. Bakalım hakem nasıl bir maç yönetecek? Hakemin de atamasıyla beraber ciddi eleştiri aldığını, hemen bir baskı yapıldığını görüyorum. Yani arkadaşlar Türkiye'de maalesef hakem geliyor. Hakem hemen bir algı, hemen bir baskı, hemen bir aşağı çekme. Maalesef bunlarla uğraşıyoruz. Sürekli aynı top, aynı işlerle karşılaşmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar.
Draguş'la alakalı bir detay vereyim. Hani sürpriz bir şekilde Draguş oynayabilir. Sürpriz bir şekilde oynayabilir. Hani Trabzonspor takımımızda biliyorsunuz işte şu an Manza yok. Sikan ileriye atacağız. Burada Zubkov çok önemli bir pozisyonda. Muhammed Şam, Zubkov, Visca ve gene Draguş var. Şu an alternatif hücum bölgesinde. Draguş, Visca yapıp Zubkov yapıp Muhammed Şam'la devrede değişikliğe gidilebilir. Fatih Tekke orta sahadan iki oyuncuyu geriye kaydırabilir. Bunların matematiğini hep beraber yapacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Farkındayım, mesajları alıyorum. Kadroyu çok merak ediyorsunuz. Bir ter idmanı daha gerçekleşecek. Bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.